Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan üç şeyi doğru seç. Eşini, işini, arkadaşını. Hiç hata yapmayan insan, hiçbir şey yapmayan insandır. Ve hayatta en büyük hata kendini hatasız sanmaktır. Bir avuç toprak, biraz da suyum ben. Neyimle övüneyim? İşte buyum ben. Bir bahçeye giremezsen durup seyran eyleme. Bir gönül yapamazsan yıkıp viran eyleme. Cümleler doğrudur, sen doğru isen. Doğruluk bulunmaz, sen eğri isen. Yaratılanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü. Aşık olamayan Adem benzer yemişsiz ağaca. Az söz erin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Aşkın yeri gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Benlik davasını bırak, muhabbetten olma ırak. Sevgiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. 72 millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bu dünyaya inanma, vefasın bulam sanma. Ömrün veren ziyana çoğu pişman içinde.
Cennet, cennet dedikleri, üç köşkte birkaç huri. İsteyene ver onları, bana seni gerek seni. Çok mal haramsız, çok söz yalansız olmaz. Dağa düşer, kül eyler, gönüllere yol eyler, sultanları kul eyler, hikmetli nesnedir aşk. Dağlar nice yüksekse de yol onun üstünden geçer. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olurmuş. Dervişlik dedikleri hırka ile taç değil. Gönlün derviş eyleyen hırkaya muhtaç değil. Edebim el vermez edepsizlik edene. Susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Eyledim Halep ile Şam'ı ilmi talep. Meğer ilim hiç imiş, illaha edep, illa edep. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken, ya hayattır yahut kefen. Narın da hoş, nurun da hoş, kahrın da hoş, lütfun da hoş. İlim, ilim bilmektir. İlim, kendin bilmektir. Sen kendin bilmez isen ya nice okumaktır. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı.
Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan. Var gel biraz da sen oyalan. Sen doğru ol da varsın sanan eğri sansın. Lakin sakın unutma ki sen kendini bir şey sanmadığın sürece doğru insansın. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Sular hep aktı geçti, kurudu, vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Ana rahminden geldik pazara, bir kefen aldık, döndük mezara. Olsun be, aldırma, yaradan yardır. Sanma ki zalimin ettiği kârdır. Mazlumun ahı indirir şahı. Her şeyin bir vakti vardır.